Kıskançlık konusu senin tek başına halledebileceğin bir olay değil. Kıskançlıkla yapma etme aman kıskanma diye baş edemezsin. Kıskançlık partnerinle yaşadığın şeffaf ilişkinin vereceği meyveyle aslında içselleştireceğin bir sorun, problem. Karşı taraf ne kadar sana şeffafsa, ne kadar seninle beraber çoğalıyorsa, ne kadar dürüstse, ne kadar senin alanlarına dahil oluyorsa, kendi alanlarını açıyorsa o kadar sağlıklı aşabileceğin bir problem duygu. Çok net söylüyorum. Dengeli yaşadığın zaman ve güzel tatlı tatlı yaşadığın zaman kıskançlık sorun olmaktan çıkar. Hatta ilişkiyi besleyen en temel dinamiktir. Güzel hissettirir. Ama dengeli, ama orantılı. Sakın unutma. Kıskançlığınla barış, karşı taraftan şeffaflık talep et. Partnerin gerçekten değer veriyorsa sana o şeffaflık alanını seni tanıyana kadar açar ve sonrasında birbirinizi tanıdıktan sonra zaten didiklemezsiniz artık. Ama dürüstlük çok önemli. Burada lütfen altını çiziyorum. Kıskançlıktan nefret ederim deyip sonra insanlara cehennemi yaşatmayın. Başta neyseniz açık açık söyleyin. Ona göre kişiler bilsinler, gardlarını alsınlar, neyle karşılaşacaklarını anlasınlar, size öyle yaşamaya karar versinler. Asla pişman olmazsınız. Net olun.